Merhaba arkadaşlar, ben Okan. Bugün bir duyuru videosu çekeceğim. Duyurum da şudur ki 15 Haziran veya 20 Haziran'a kadar video çekemeyeceğim. Gelmeyecek video. Ben bilgisayara da geçmeyeceğim, online olamayacağım. Bunun sebebi şudur ki gördüğünüz gibi, duyduğunuz gibi hatta çok hastayım. Omuzumda falan yaralarım var. Kolumu kıpırdatacak halim yok şu an, yani iki büklüm duruyorum. İşte 2-3 hafta dinlenmem gerekiyor ve ilaçlarıma daha yoğun bir şekilde devam etmem gerekecek. Bu sürede online olamayacağım. Özür dilerim, video gelmeyecek, beklemeyin. Geldiğimde ise Server Survival rehberlerimize ve normal server survival'ımıza devam edeceğim. Özür dilerim, konuşamadım. Ağzım konuşacak şeyim yok zaten. İşte bu şekilde yapacağız. Rehberlerimiz aynı şeyden gitmeyecek ama yani onlar da güzel olacak artık. Siz inşallah ben yokken biraz abone falan olursunuz. Subscribe, ondan sonra beğeni ve yorum da istiyorum sizden. Hastalığımın falan soracak olursanız ya, tam bir teşhis koyamadık buna ama yani doktorlar koyamadı. Yaklaşık 6 tane doktora gittim. 4 farklı hastanede. Vücudumda kendi kendine yaralar çıkmaya başladı. İşte ilaç tedavisi ve krem tedavileri falan uyguluyoruz. Sesim falan da gitti yani. Bugün yaklaşık 4.30'da uyandım. Niye böyle uyandım da diye sorarsanız uyuyamıyorum yani, yatamıyorum bile artık geceleri acıdan dolayı. O yüzden kusura bakmayın, biraz video gelmeyecek. Bu da böyle bir duyurumdu.
OyunTurk.
O şekilde arkadaşlar, döndüğümde de görüşmek üzere.